Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da Ogeday Nisa aşkında son dakika gelişmesi. Ogeday aşkını ilan edince, nişan törenleri Dominik'te yapıldı. O anlar ekranlara bile gelmedi. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Nisa ve Ogeday aşkında büyük gelişme yaşandı. Ogeday'ın aşkını ilan etmesinden hemen sonra nişan törenlerinin Dominik adasında yapıldığına dair iddialar gündeme geldi. O anların kameralara gelmemesi ise dengeleri değiştirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor 2020 döneminde Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı, sevgili olduğunu ortaya çıkmıştı. Survivor yarışmasının bomba aşkları olan Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı olaylı bir biçimde ayrılma kararı almışlardı. Nisa Bölükbaşı ise aradığı aşkı sonunda Ogeday Girişken'de bulmuştu. Ogeday Girişken'le büyük şoku yaşatan Nisa Bölükbaşı, son dakika haberiyle ortalığı salladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Nisa Bölükbaşı, Survivor All Star yarışmasında Yağcı'nın kendisini aşırı derecede kıskandığını açıklamış, kendisine şiddet uyguladığını da duyurmuştu. Bölükbaşı, benim bir senedir bu konuyla ilgili neler çektiğimi kimse bilemez. Hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu, şifremi değiştirip yine karıştırıyordu. Annemle konuşmalarım Çekçe, onları bile tercüme ettirip bakıyordu ne diyorum diye, sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise Ogeday ve Nisa aşkı boyut atladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan bölümlerinden Ogeday Girişken'in Nisa Bölükbaşı konuşurken, aşkını ilan edercesine bakması sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Birçok kişi bu bakışlardan sonra aşklarının gerçek olduğuna kanaat getirdi. Bir iddia ise sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. İddialara göre Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken için Survivor'ın mavi takımı ağaç ve dallardan bir gelinlik yaparak kendi çaplarında nişan düzenlediler. Nişan yüzükleri için yine yaprakları kullanan ikili, keyifli anlar yaşattı ama bu anların ekranlara gelmesini istemediler. Halen birbirlerine aşkım diyerek hitap etmeyen Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken aşkı kafalarda soru işaretlerine neden oluyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.